Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İçerinin yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, fotoğraflarından, özel görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede.